Yüzünü bana dönün.
Şuraya gönderin ya. Şuraya bir gönderin ya.
Karşılaşmanın otuz sekizinci dakikasında şimdi bir İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün futbolcusu, on dört numara futbolcusu bir sakatlık geçirdi. Umarız pek önemli değil. Sağlıkçı Eray kardeşimiz de hemen anında müdahalesini yapıyor şu anda. Evet. Karşılaşmanın hakemi ortada. Klasman hakemlerden gerçekten de kamu maçlarına da klasman hakemlerinin atanması da çok ilginç. Bakalım ne olacak burada. Oyuncu yavaş yavaş kenara alınıyor.
Vur! Ve bu pozisyondan sonra ortaya çık. Sen mi kestin oraya?
Evet, Eray kardeşimiz yine ilgileniyor. Gördüğünüz gibi.